Sağ olun. Sayın Başkanım, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsin, şerefiniz Sayın Başkanım.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş bulduk. Merhaba.
Başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Bütün muhtarların piri babamdır. 45 yıllık süre kesintisiz. Ceylanpınar'ın en iyisi.
Maşallah.
Evet.
45 sene oldu.
Ondan sonra ben. Ondan sonra
Maşallah. Buradasınız başkan, iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu ziyaretinizi de Sayın Başkanım bize onure etmiştir. Allah razı olsun. Başkanım, biz Merkez Mahalle Muhtarları olarak burada bir birliğimiz var. Seçim öncesi de sağ olun ayağınıza sağlık, bizi ziyaret etmiştiniz. Allah razı olsun. Bu süreçte çalışmalar iyidir.
Sağ olun.
Sayın Kasım Bey'im çok bu işte mülayim ve aynı zamanda da harbiden Urfa'ya sahip çıkan bir başkana denk geldik diye övünüyoruz yani.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun.
Başarıyla, Ceylanpınar'dan da güzel bir oyla İnşallah o dereceye sahip olduğu için biliyorduk, inanıyorduk ve yaptık.
Evet.
Saygıdeğer Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar ilçemize, esnaf odasına ziyaretinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Onur duydum. Sayın Belediye Başkanımız Şanlıurfa'mızın gururudur. Allah ondan razı olsun. Biz ondan razıyız. Rabbim de razı olsun. Esnaflarımızın onunla alakalı zaten sıkıntıları var. Biz şifayen de söyleyeceğiz. Ona attığımız her mesaja da dönüyor. İlgi alakasından dolayı ben Ceylanpınar esnafları adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, hoş bulduk başkanım. Allah razı olsun.
Kıymetli misafirlerimiz, derneğimize yaptığınız bu ziyaret için sizlere teşekkür ediyor ve bu ziyaretinizden onur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler dernek olarak temsil ettiğimiz Karadağ bölgesindeki tüm aşiretlerin ve sosyolojik yapıların ortak değeri olan ve kanaat önderi olan Gülpınar ailesinden Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'ın bugün Cumhuriyet tarihinde hiç kimsenin başaramadığı bir ilki gerçekleştirerek Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aramızda olması bu ziyaretin ayrıca bir önem kazandırmaktadır. Bizler dernek olarak hem seçim sürecinde hem de seçimden sonra her zaman başkanımızın yanında olduğumuzu her platformda dile getirdik ve getirmeye devam ediyoruz.
Bunda tabii ki başkanımızın objektif kişiliği, ötekileştirmeyen, kimseyi dışlamayan siyaset anlayışı çok etkili olmuştur. Bu bizi memnun ettiği kadar diğer toplum kesimlerini de memnun etmektedir. Ve bizler bu bağlamda başkanımızla gurur duyuyoruz ve başkan olduğu için de hepimiz sevinçliyiz. İnşallah Allah onu muvaffak eder, başarıların devamını dileriz ve önümüzdeki seçimlerde de hem Urfa halkı için hem şehrimiz için başarılı olmasını temenni ederiz. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri ağırlamaktan her zaman şeref duyarız. Allah sizi de bizi de muvaffak eder. Hiç kimseye karışmaz.
Bugün dernek olarak sizleri ziyaret edelim dedik. Ceylanpınar'da hazır gelmişken tabi Karacadağlılar Derneği'ne uğramadan geçmek olmazdı. Biz çok değerli İsmail Başkanım'la irtibat halindeyiz. Sağ olsun o da gerek sizlerin sorunları gerek bölgenin, Ceylanpınar'ın, memleketin, Karacadağ'ın sorunlarıyla ilgili gerekli bildirimleri zaten bize yapıyor kendisine. İnşallah bizler imkan el verdiği müddetçe, belediyenin imkanları çok daha fazla geliştikçe bu hizmetleri ben baştan beri söylediğimiz gibi direkt halkımıza, direkt sizlere aktaracağız. Hiçbir şekilde başka bir yere bir kaçak kayıp olmadan inşallah halkımız bundan, bütün bu imkanlardan kuruşu kuruşuna istifade edecek. Biz bunun için gayret içindeyiz geldiğimiz günden beri. Gerek maddi açıdan toparlanması için belediyenin, gerek de personel açısından kalifiye, düzgün işin layıkıyla yapacak, sizlere hizmet edecek personel arkadaşların oluşturulması hususunda bir gayret içindeyiz. Burada değerli arkadaşımız Ali Doğan Bey de belediye başkanı adayımız olarak beraber yola çıkmıştık. Onunla da sürekli irtibat halindeyiz. O da sorunları sürekli aktarıyor bize. Dediğim gibi yavaş yavaş inşallah belediyenin imkanları el verdiği müddetçe sizin sorunlarınızı tek tek yavaş yavaş gidermeye çalışacağız. Muhtar arkadaşlarımızla görüştük, esnaf odalarımızla görüştük. Onların da taleplerini aldık. 3 aşağı 5 yukarı sıkıntılar, acil sıkıntılar belli. Bunlarla ilgili inşallah döner dönmez bir çalışma da başlatacağız. Her zaman sizlerle beraber olduğumuzu belirtmekte zaten fayda var. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben seçim boyunca da verdiğiniz destekten dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizin bizim yanımızda olması tabii bizim için bir gurur kaynağı.
Sizin bölgeden, sizin içinizden birinin de tabii Urfa Büyükşehir Belediye Başkanı olması da önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde oldu. Bu inşallah Urfa tarihine de geçmiş bir olay. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah elimizden geldiğince hem hizmetlerinizi yapmada hem de sizlerle beraber olmada gayret edeceğiz. Allah hepinizden bir kere daha razı olsun. Sizlere de muvaffakiyet.